Evet arkadaşlar, yepyeni bir 1000 RR'lı motovlog, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yokuş ama yine yok yine de. 1000 RR olunca aynadan bakıp yol veriyorlar ya. Arkadaşlar bugünkü video başlığımız motoru ne kadar aldım. Aslında bunu çok söyleme taraftarı değildim. Yani böyle hava atmak gibi olmasın diye. Ama çok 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 fazla sorun olduğu için bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Şöyle kırmızıda anlatalım anlatacaklarımızı. 75 dereceye gelmiş, motorumuz da ısınmış. Birazdan da gazlarız. Motor arkadaşlar 53.000 TL'ye aldık. Motor aldığım videoda güzel bir indirim yaptı demiştim abiler. 60.000 liradan 53'e düştük. Ama aldığım gün keçelerin patlak olduğunu öğrendim. Yani yaptırdık zaten, işten geçmişti, almıştım. Alırken de iki kere demiştim hani keçelerin patlak abi diye, yağ falan vardı. Ses de oradan geliyormuş, ses var demiştim. Meğersem keçeler GG'ymiş. Tamir ettirmedik. Orijinal maşasıyla değişti. 5000 liraydı. 1700 lirasını ben karşıladım. 3300 lirasını aldığım yer karşılamıştı. Hatta 1700 de yani kredi kartındaki son limitti. Öyle işte orijinalleri de değiştik. Motor sapasağlam çıktı. Motorun tabii ki de hasar kaydı var. Ağır hasar kaydı var. Ama yani motorun gidişinde falanında filanında hiçbir sıkıntı yok. Şuradan girebilir miyiz lan? Bir deneyelim bakalım. Yani şu an zaten ilanlara bakarsanız 2015 model Honda 1000 RR'lar en düşük 68 milyardan başlıyor. Onların da hasar kaydı var. Yani hasar kayıtsızları 80'den falan, 75-80'den başlıyor. Öyle söyleyeyim. Ve Quick Shifter'ı sormuştum alırken de sanırsam o abinin küçük kardeşi motoru tam bilmiyordu. Yok demişti bana. Motorun da 5000 lira değerinde bir Quick Shifter'ı olduğu ortaya çıktı <laughs> tamircide. Hatta selenin altında bir kutusu var. Dedi çalışıyor mu? Dedim ne abi? <laughs> Dedim her şey, ben de zannettim.
Ben de zannettim hani motorun beyni falan böyle kutu gibi bir şey var selenin altında. Meğersem Bluetooth'lu bir quick shifter'mış. Yani o özelliği dün öğrendiğim zaman harbiden sevindim ya. En azından motorun bir değeri arttı. <laughs> Quick shifter'sız motorlar bu arada 68 milyardan başlıyor. Yani biz birkaç sene sonra herhalde satacağımız zaman en azından aldığımız fiyattan kar elde ederek satabiliriz rahat bir şekilde. Her sene zaten bunları altın gibi değerleniyor. Motor camiası, motor camiası olsun, araba camiası olsun. İkinci el hiç azalmıyor yani, hep artıyor. O yüzden yatırımlık da olur, zevkimize de olur, YouTube'a video içerikleri de olsun. Aldığıma mutluyum ya. Sevgilim de arkamda, o yüzden fazla da basmayalım, zaten trafik var. Ne oldu lan? Abi arkadan uçacak. <laughs> Tutun lan, tutun. <laughs> Neyse yavaş. <laughs> Bu arada kaskı da değiştirmem lazım. Sanırım benim kaskın her yerinden hava giriyor. O yüzden de mikrofon sıkıntılı olabilir yüksek hızlarda. Ben bunu montajlarken ve dünya uğraşacağım bu cızır cızır seslerin olduğu yerlere sesi komple kapatmam gerekiyor. Bazen ses gittiği zamanlar bilin ki ben yapıyorum onu. Yoksa çok kötü kulak tırmalayan bir ses gelir. Öyle dandik videoyu da atmak istemem tabii ki de YouTube'a. Bu arada cuma bugün. Bugün ikinci videoyu çekiyorum. Bu videoyu ya cumartesi izlersiniz ya da pazar veya pazartesi, bu 3 gün içerisinde. Sizlerden de arkadaşlar videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Cidden yani günde 2 kere dışarı çıkıyoruz. <laughs> Sizler için video çekiyorum. Bu konularda açıklık getirdik bu videoda. Onun haricinde ne sorun? Ha, R25'e ne oldu? R25 şimdilik duruyor. Aslında satıp borcumu kapatabilirim onunla ama bilmiyorum, ilana koymadım da. Onun da piyasası arttı anasını satayım. Yani normalde onun piyasa değeri 15-16 idi ben aldığım zamanlar. Şimdi en kötü 17,5-18 olmuş R25 2016 model. Yani o motora da şimdi satmaya inanın kıyamıyorum. Çok fazla masraf ettim, modifiye yaptık. Bakımını 5000 bakımını şöyle söyleyeyim, 2500 kilometre olduğu zaman yapıyordum anasını satayım. Cidden yani o motora çok iyi bakıyordum. Yani onun zincir, dişli seti, lastikleri Rosso 2 0.
Sticker çalışması, balataları, her şey elden geçti. Yani üzerindeki hava filtresi, yağ filtresi çakmaydı. Gittik orijinalleriyle değiştirdik ya. En kalitesini falan koydum. O motoru da ne bileyim yani mecbur satacağız tabii de yani bilmiyorum. Carrefour'un sırası arkadaşlar. Tabii cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı var. Herkes alışveriş merkezlerine hücum etmiş. İşinizi son güne neden bırakıyorsunuz? Daha bir hafta önceden söylemiş adamlar hafta sonu yasak var diye. Yine yok yeniden. Aynaya götürecek lan. Vallahi gidiyordu. <laughs> Bunun parçaları da pahalı ya. Cidden yani. Ben bugün nereye gazlayayım lan? Bir garip şeye gitsem mi tek başıma? Tek başıma da sıkılırım ama. Garip şey yapsak mı ya? Ulan bugün son gün, gidelim anasını satayım. Ulan 2 günlük yasak geliyor, gidelim anasını satayım. Trafik inşallah yoksundur be. Yok yeniden beni sev. Trafik el vermiyor. Hafta sonundan sonra hafta içi abi 2.99 şart oldu ama bu motorun da bir yağını falan değiştirmem lazım. En azından ufaktan bir bakım yaptıralım buna ya. Cidden gerçi 2.99 bu lastiklerle biraz sıkıntı ama deneyeceğim ya. Abi! Oğlum gazı açayım mı açmayayım mı motorcuk, söyle bakalım. Açtın mı uçuyorsun? Vay vay vay, suya girdik. Bak şimdi. Abi! <laughs> İkiyle neler yapıyorsun sen ya? Ya lastik sarıyor abi, bu lastik harbiden kötü ya. Ananı avradı. <laughs> Lastikçim. Vıy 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 vıy. Tabii kamerada bunların hiçbiri belli olmuyor.
Trafik kilitleniyor abi. Motordaki en büyük sorun fren sistemi. Trafik kilitleniyor. Sen bunu görmezsen patlarsın net. Motor 79 derece güzel. Oo, fena kilitlendi hem de. Sağdan mı girsem? Geçebilir miyim? Ulan bizim Garipçe'de ne işimiz var ya? Vallahi çevirme mevirme varsa var ya makoko oluruz ha. Sigortasını bugün yarın yaptıracağız. Hafta içi yaptırırım gerçi de. Bu 15 günlük süre kalktı diyorlar, tam bilmiyorum. Aa, farları xenon. Farları xenon aklımda. Farları xenon yaptırmamız lazım. Farları R25'inki sanki daha iyi ya bundan. Gerçi R25'te xenon var diye biliyorum. Önceden yaptırılmış. Ben yaptırmamıştım onu. Garipçenin yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. Yok abi, ötmüyor. <laughs> Bir önceki videoda arkadaşlar bu motora yapacağım modifiyeleri söylemiştim. Egzozu unutmuşum. Egzoz tabii ki de. Egzoz tabii ki de. Motor çok güzel gidiyor ya. Kayıyor resmen. Dengesi harika. Depoya bak, anasını satayım. R25'ten sonra R25 arasında sanırım 700 milim bu fazla alıyor. Ama normalde yani en az 25 litre olması lazım ya. Diyelim ben şimdi köye gittim anasını satayım. 200 kilometrede bir benzinci ara. Kötü. Viraja da şuraya sakın bakmayacaksın. Gideceğin yere bakacaksın. Gazı ufaktan dokunacaksın. Frenlere de asılacaksın. Taktik budur. Lastiklerine de güveniyorsan motoru yatıracaksın, geçeceksin. Bu kadar basit ama ben lastiklere çok güvenmediğim için yavaş giriyorum. Lastikleri değiştirdiğim zaman, motorda iyice bir alıştığım zaman şöyle Michael Schumacher gibi yatarız abi. Bak şu an bile yatıyorum ama motoru çok fazla yatırmıyorum. Niye? Altımdan kayar biliyorum abi. Bu kadar pati çeken motor kayar yani. Normalde tekere gelmesi lazım. Patiye sarıyor lastik. Yok abi ya, ben korkuyorum ya da bilmiyorum. Tam gazı köklemedim. Yarım kökleyip de şey yap. Ana avradını kalktı. <laughs> Kalkıyormuşlar ama. Yemiyor ki. <laughs> Yok abi ben bunu böyle buzda yapmam ya. Zaten ilk kalkış hayatta yapmam ön kaldırma muhabbetini de giderken bir 100 kilometre hızla falan denerim açıkçası. Sen çıkardın beni baştan. Şu kabloyu şöyle itsek olmuyor değil mi? Tamam, sakin sakin. Sakin sakin sakin. İyi, bomboş. Şurada banka gidelim abi, oturalım ya. Vıy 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 vıy. Şurada bir resim de çekiliriz ya. Birinden rica ederiz. Çekilmez miyiz be? Instagram'a da hikaye atarız. Motor harbiden kirlenmiş ya. Bunun zinciri yağlandı da temizlenip tekrar yağlanması gerekiyor. Artı bir de acil olaraktan yağını değiştirelim, temiz olsun. Yağ ışığı falan yanmıyor ama. Bir şey değil mi? Yol da bomboş ha. Gel diyor, çık diyor, bas diyor. Vay. Bir tırlar sıkıntı. Gerçi 4 şerit var. En sağ bir de solunu kullansalar 2 şerit. 2 şerit bize yeter. Şu güzelliğe bak.
Arkadaşlar Instagram'a da hikayelerimizi attıktan sonra yeni fotoğrafımızı da attık. Yolumuza çıkabiliriz.
Bir tane pantolon çantası almam lazım ya. Telefonlar, cüzdanlar falan. Bacağa bağlamalık. Vıy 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 vıy. Güzel, benzin ışığımız yanmıyor. Hava da soğumaya başladı ya. Artık ev karantinamıza doğru gidelim. Enerjimizi depoladık. Ananı avradını. <laughs> Ön hafiften bir tekere geldi de çok milimetrik. Vıy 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 vıy. O Porsche gelmiş kontraktör. Ananı! <laughs> Bu sefer geldi abi tekere. Ya bunu 2'de yapmak istiyorum ben ya. 2'de de lastik çok sarıyor ama ya onun bir şeyi vardır, taktiği vardır da tam bilmediğim için.
Onu tünelde yaparım. Dur ben bunu öğreneceğim oğlum. Bak bu motor güçlü motor işte. Bunda yani R25'tekinden daha kolay yaparım diye tahmin ediyorum ön kaldırma işini. Bu arada mikrofon nerede lan ha? Sizce de öyle değil mi? Sizce 1000 RR'la mı daha kolay ön kaldırılır yoksa R25'te mi? R25 bana güven vermiyor. Bu güven veriyor. Ananı avradını, harbi geliyor lan. Geliyor da. Gazı daha da kökleyemiyorum ki. Korkuyorum. R25'teki o tecrübeden sonra dikkatli kullanalım da. Harbi geliyor lan. Şöyle çekelim ikiye. Ama arabalar geliyor, sıkıntılı. Ve şansımıza trafik kilitlendi tabii ki de. Ananı avradını. Uçuyorsun Fuat abi. İkinci viteste bu güç ne arkadaş ya. İkinci vitestesin sen kardeşim. Bu ne ya? Gaza dokunuyorsun 150'ye geliyor motor. Ama durmuyorsun. Yani yalan yok. Kontrek. Ya bu motorun adı da mı kontrek olsun ya? Jandarma mıydı o? Yok. Kontreye bak hele ya. Yani yorumlarda arkadaşlar portakal da demeyin yani Repsol'e. Artık onun cıvkı çıktı. Portakal çürüdü. <laughs> Portakal da denmez be buna. Ne diyelim? Kontrek bize özel bir şey ya. Kontrek. Bilmiyorum, benimle aynı fikirde misiniz? Ananı avradını! Yaptım lan! <laughs> Çekmek gerekiyormuş. Tamam. Bak gazı bırakmasam devam eder de. Korktum vallahi. <laughs> İşte bu ya. Dur bir de şurada deneyeyim. Ya otobüs niye giriyorsun ki ne? Şaşırttı beni. <laughs> Oluyor oluyor, yavaş yavaş oluyor. Vıy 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 vıy. Makine konuşsun. Ananı satayım. Lan trafik olma be!
Bir şey diyeyim mi? 2.99 sanki gördüm. Ben bu sapağı da kaçırırdım ya. Vıy vıy basamadık ya. Videomuzun sonuna gelelim mi arkadaşlar? Videoyu beğendiniz mi? Lütfen yani beğenin ki bu tür 1000 RR'lı videolar daha çok gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala hala abone değilseniz abone olun ki yeni video attığım zaman haberdar olun. Bildirimleri açın. Özellikle yeni video attığım zaman haberdar olmak için. Aboneyseniz de bildirimleri açın mutlaka. Yanda çıkan diğer motovlogları da izlemek istiyorsanız oraya tıklayarak gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Her gün biliyorsunuz yayındayız bu arada. Yayınlarda bekleniyorsunuz. Şurada da bir red line'ımızı yapalım. Videomuzu kapatalım. Bu sefer kökleyeceğim. Sanırsam en havalı video kapatışı oldu bu. <laughs> Kestik.